Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Zekice Fizik YouTube kanalına. Bugün size sıvıların kaldırma kuvveti kapta oluşan ağırlaşmalardan bahsedeceğim. Yine sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili öğrencilerin zorlandığı noktalar arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Acaba kapta oluşan ağırlaşmalar dediğimiz şey neymiş arkadaşlar? Evet, hemen başlıyorum. Devam edelim. Bakın, kapta oluşan ağırlaşmalarda tek formül var arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Neymiş o tek formül arkadaşlar? Kapta oluşan ağırlaşma kaba gelen ağırlık eksi kaptan giden ağırlık. Yani oluşan ağırlaşmayı biz gelen eksi gidenden bulacağız. Tek formül var dediğimiz şey bu arkadaşlar. Yani kapta oluşan ağırlaşmayı kaba gelen ağırlık eksi kaptan giden ağırlıktan bulacağız. Yani kısacası gelen eksi gidenden ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Peki devam edelim. Bakın şimdi. Kaptan sıvı taşmıyorsa birinci durumumuz bu. O zaman kaptan sıvı taşmıyorsa giden ağırlık yok. Demek ki bir şey gelecek. O zaman kap ne kadar ağırlaşır derse ona göre yorumlayacağız değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle yapalım. Birinci cismimiz atıldığında arkadaşlar şekildeki kapta yüzerse hemen şöyle yapıyorum. Oluşan ağırlaşmayı bulurken kaba gelen ağırlığımız ne? Cisim geldi. Giden bir şey var mı? Yok. Sıfır. O zaman bu kap cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. Peki ikinci şekilde cismimiz arkadaşlar askıda kaldı. Peki hemen şöyle yapıyorum. Kaba gelen ağırlık ne? Ne geldi? Cisim. Giden bir şey var mı? Yok. O zaman bu kaptaki oluşan ağırlaşma cismin ağırlığı kadar. Peki üçüncü cismi attım arkadaşlar. Cisim dibe battı. O zaman şöyle yapıyorum. Kaba gelen ağırlık ne? Cisim. Giden bir şey var mı? Yok. O zaman bu da cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. O zaman ben şöyle bir şey yazabilir miyim? Kaptan sıvı taşmıyorsa arkadaşlar kaplar 3 durumda da cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. Cismin ağırlığı kadar ne olur? Ağırlaşır diyoruz değil mi? Peki o zaman yüzse de askıda kalsa da batsa da gelen ağırlık cismin ağırlığı kadar, kaptan sıvı taşmadığı için giden hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaptan sıvı taşmıyorsa kaplar cismin ağırlığı kadar ağırlaşır diyoruz. Peki gelelim şimdi bakın yine zekice dediğim bir nokta.
Üzerine basa basa söylüyorum. Zekice dediğim noktaları sizden ricam muhakkak bir yere not edin arkadaşlar. Tamam. Çok yardımcı olacak size. Birinci hemen okuyorum. Bakın tüm cisimler ne demişiz? Kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. Yani bütün cisimler FK kadar sıvının yerini değiştiriyormuş arkadaşlar. Peki alttaki yazdığım nokta ise bize sorularda ciddi manada yardımcı olacak nokta. Bakın yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirirken arkadaşlar dibe batan cisimler ağırlığından daha az sıvının yerini değiştirir. Burayı bir daha okuyorum. Yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirirken dibe batan cisimler ağırlığından daha az sıvının yerini değiştirir dedik. Yani kaptan sıvı taşıyorsa bu iki duruma dikkat edeceğiz. Tüm cisimler kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. Ama alttaki yazdığım kısım bize sorularda yardımcı olacak. Yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirirken dibe batan cisimler ağırlığından daha az sıvının yerini değiştirir diyoruz. Peki gelelim. Bakın şimdi devam ediyorum. Birinci durum kaptan sıvı taşmıyorsa demiştik. Gelen vardı ama giden yoktu. Bu sefer diyorum ki kaptan sıvı taşıyorsa ve önemli kaplar taşma seviyesine kadar dolu ise ve birinci durum arkadaşlar cisim yüzerse. Acaba cisim yüzerse kapta ağırlaşma olur mu olmaz mı? İnceleyelim. Öncelikle şöyle yazalım. Ağırlaşma dediğimiz şey arkadaşlar gelen eksi giden değil miydi? Kaba gelen ağırlık eksi kaptan giden ağırlık. Peki ben bu cismi attım. Cisim burada yüzüyor. Peki cismi attığım anda kap taşma seviyesine kadar doluysa hemen buraya sıvı taşıracak değil mi arkadaşlar? Kaptan giden ağırlığa ben taşan sıvı dedim. Peki ağırlaşma olur mu olmaz mı inceleyelim. Ne geldi kaba? Hocam cisim geldi. Peki gelen cisim. Ne gitti arkadaşlar kaptan? Hocam sıvı taştı. O zaman taşan da ne? G taşan yazdık. Peki hemen şöyle yapalım. Bir önceki nota geldiğimde ben demiştim ki tüm cisimler FK kadar sıvının yerini değiştirir. O zaman ben doğrudan buradaki taşan sıvının ağırlığına FK diyebilir miyim?
Evet. Peki aynı zamanda cisim dengede ise aşağı doğru bir cismin ağırlığı var. Yukarı doğru da arkadaşlar bir FK'mız var. Cisim dengede ise G cisim de FK'ya eşittir. Peki gelelim bakalım yukarıya. Hemen bu tarafa geliyorum. G cisim neye eşit arkadaşlar? FK'ya. G taşan neye eşit? O da FK'ya. Evet. O zaman ağırlaşma ne çıktı? 0. O zaman cisim yüzerse kapta arkadaşlar ağırlaşma olmaz dedim. Peki ben bunu daha basit yapabilir miydim? Tabii ki yapabilirdim. Soruları çözerken yardımcı olacağını söylediğim bir nokta vardı. Peki bir daha geliyorum oraya. Demiştim ki yüzen cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirir. O zaman yani bu kadar uzatmanıza gerek yok hocam da diyebilirsiniz. Şöyle yapabiliriz. Bu cisim yüzüyorsa ağırlığı kadar sıvı taşırır. Yani kaba 10 Newton geliyorsa kaptan 10 Newton taşar. Kaba 20 Newton geliyorsa kaptan 20 Newton taşar. Yani cismin ağırlığıyla taşan sıvının ağırlığı nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir deriz. Veya önceki yaptığım gibi devam edip çözebilirsiniz. Peki şimdi ilerleyelim. Cisim yüzerse dedik. Geliyorum şimdi B. B'de demişim ki cisim arkadaşlar askıda kalırsa acaba kapta ağırlaşma olur mu olmaz mı? Gelin yine bunu detaylı inceleyelim. Şimdi cismi attım kaba arkadaşlar. Pardon, şöyle yapalım. Bu sefer cisim askıda kalıyor. Bakın. Bu cisim kaba atıldığı anda hemen ne yapacak? Buraya bir sıvı taşıracak. Buradaki taşan sıvının ağırlığına ben G taşan dedim. Peki kapta oluşan ağırlaşma için tek formül vardı. Neydi o? Gelen eksi ne diyorduk arkadaşlar? Giden diyorduk değil mi? Peki kaba gelen ağırlık ne? Ne geldi? Cismin ağırlığı geldi. Eksi kaptan giden ağırlık ne arkadaşlar? Sıvı taştı hocam. O zaman G taşan. Peki hemen devam ediyorum. Yine en başta ben ne demiştim arkadaşlar? Bir daha geliyorum en başa. Tüm cisimler kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. O zaman yine kap taşma seviyesine kadar dolu olduğu için buradaki G taşan yine neye eşittir? FK'ya eşittir. Peki cisim dengede ise yine cismin aşağı doğru bir ağırlığı var. Yukarı doğru FK var arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim ben? Cisim dengede ise G cisim eşittir FK diyeceğim. Peki o zaman yazıyorum burada yerine. Cismin ağırlığı FK'ya eşit. Taşan sıvının ağırlığı da FK'ya eşit. O zaman yine burada ne çıktı?
Ağırlaşma sıfır çıktı. O zaman cisim askıda kalırsa orada da ağırlaşma olmaz diyebiliriz. Evet. Peki o zaman şöyle diyorum. Cisim yüzerse ağırlaşma olmadı. Askıda kalırsa da ağırlaşma olmadı. Peki hocam biz bunu doğrudan yorumlayabilir miyiz? Evet. Bakın yine zekice yazdığım noktaya tekrar geri dönüyorum. Bakın ne dedim ben? Askıda kalan cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirir. Yüzen de ağırlığı kadar sıvının yerini değiştiriyor. Askıda kalan da ağırlığı kadar sıvının yerini değiştiriyor. O zaman hocam askıda kalan içinde şöyle mi deriz biz? Hocam buraya 20 Newton geldiyse 20 Newton da dışarı taşar. Hocam buraya 50 Newton geldiyse ağırlık 50 Newton ne yapar arkadaşlar? Dışarı taşar diyoruz. Yani cisim yüzse de askıda kalsa da kapta ağırlaşma olmuyor. Çünkü ağırlığı kadar sıvının yerini değiştiriyor. Yalnız buna şuna dikkat edin. Kaplar taşma seviyesine kadar dolu. Tamam. Peki devam edelim. Üçüncü durum arkadaşlar. Cisim ne diyoruz? Bakın üçüncü durumda bu sefer dibe batarsa acaba kapta ağırlaşma olur mu olmaz mı? İnceleyelim. Şimdi cismi attık, geldi ve arkadaşlar cisim dibe battı. Hocam hemen yine diğer ikisinde olduğu gibi buraya sıvı taşıracak. Buraya ne diyorum ben yine? G taşan diyorum. Peki kapta oluşan ağırlaşmanın formülü neydi? Hocam artık biliyoruz. Gelen eksi giden. Doğru arkadaşlar. Kaba gelen ağırlık eksi kaptan giden ağırlık diyoruz. Peki hemen yazıyorum. Kaba ne geldi? Hocam yine cisim geldi. O zaman gelen G cismin ağırlığı. Eksi ne gitti hocam kaptan? Hocam kaptan sıvı taştı. O zaman taşan sıvının ağırlığı dedim. Peki devam ediyorum şimdi. Bakın yine en başa geleceğim. Ne demiştim ben? Tüm cisimler kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. O zaman yine taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine nedir arkadaşlar? Eşit. Hocam bu yine FK'ya eşit. Peki gelelim cisme. Bakın ağırlığı aşağı doğru G cisim. Yukarı doğru bir FK'mız var. Bir de zemine temas ettiği için bir tepki kuvveti var. O zaman hocam burada G cisim FK'dan ne olur? Büyük olur. O zaman hocam G taşan FK'ya eşit. G cisim FK'dan büyük. O zaman doğal olarak G cisim G taşandan da büyüktür. Yani ağırlığından daha az sıvı taşırır. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? G cisim G taşandan büyükse kapta ağırlaşma olur. Çünkü ağırlığından daha az sıvı taşırır. Kapta ağırlaşma olur diyorum dedim. Peki yani şöyle diyebilir miyiz? Cisim yüzerse ve askıda kalırsa ağırlığı kadar sıvı taşırıyordu. Hemen başa geliyorum yine. Cisim arkadaşlar dibe batarsa, yani dibe batan cisimler ağırlığından daha az sıvının yerini değiştirir. Daha az sıvı taşırır. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bakın şimdi. Hocam buraya 50 geldiyse 30 gidecek. O zaman 50 eksi 30'dan 20 Newton ağırlaşacak. Hocam buraya 70 geldiyse örneğin 40 gidecek. O zaman 70 eksi 40'tan 30 Newton ağırlaşacaktır deriz arkadaşlar. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Cisim yüzerse ve askıda kalırsa kapta ağırlaşma olmaz. Tabi taşma seviyesine kadar doluysa, ama dibe batarsa kapta ağırlaşma olur. Ve biz bu ağırlaşmayı G cisim eksi G taşandan ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz diyorum. Peki şimdi gelelim, devam edelim. Tabi ezbere giden arkadaşlar için bakın hazırladığım bir nokta. Buna demişim ki ezber bozalım. Peki sistem bu şekilde olursa ne yapacağız? Bakın şekildeki şekil 1'de kaptan sıvı taşmıyor. Burada ise taşma seviyesine kadar dolu olan kaba ip sarkıtılmış, böyle cisim sarkıtılmış, kaptan sıvı taşıyor. İki durumda da kapta ağırlaşma olur mu olmaz mı bir inceleyelim. Lütfen iyi dikkat edin şimdi buraya. Hemen yazıyorum. Kapta oluşan ağırlaşma, artık formülü biliyorsunuz. Gelen eksi giden. Zaten başka formülde yok. Gelen eksi giden. Bir şey gelecek, bir şey gidecek. Ağırlaşma oldu mu olmadı mı biz yorumlayacağız. Peki hemen şöyle yapıyorum. Şekildeki ip olmasaydı kaba gelen ağırlık ne olacaktı? G cisim. Ama ip olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki ip gerilmesi yukarı doğru olacak. Çekme kuvveti uygular. O zaman kaba gelen ağırlık için şunu yazacağım ben. G cisim eksi T. Peki kaptan giden bir şey var mı? Hocam kaptan sıvı taşmıyor ki. O zaman giden bir şey yok. O zaman sıfır. O zaman buradaki kapta oluşan ağırlaşma G cisim eksi T kadardır. Yani kapta ağırlaşma olur ve bu G cisim eksi T kadardır deriz. Peki hocam G cisim eksi T neye eşittir? Başka bir ifadesi var mı? Bakın burada bir de kaldırma kuvveti var. O zaman ben şu ifadeyi de yazabilirim. G cisim hocam FK artı T. O zaman T'yi ben diğer tarafa atarsam G cisim eksi T neye eşittir? FK'ya, yani kaldırma kuvvetine. O zaman ben iple bağlandığında burada oluşan ağırlaşma için kaldırma kuvveti kadar da ağırlaşır diyebilirim. Yani iple bağlandığında ne yapıyorum ben? Gelen ağırlık yerine G cisim eksi T yazarak bulabiliyorum. Birinci şekildeki kaptan sıvı taşmıyorsa kap ne kadar ağırlaşır derse diyeceğiz ki hocam G cisim eksi T kadar ağırlaşır veya kap hocam FK kadar ne olur? Ağırlaşır diyoruz. Yani burada kapta ağırlaşma olur dedik. Gelin ikinci duruma bakın. İkinci durumda yine cismi iple sarkıttık ve buraya ne yaptı? Sıvı taştı. Hocam formülü biliyoruz biz. Kapta oluşan ağırlaşma gelen eksi nedir arkadaşlar? Giden diyorum. Peki ne geldi? Eğer ip olmasaydı cisim geldi diyecektim. Ama ip olduğundan dolayı gelenin yerine ne yazıyorum? G cisim eksi T yazıyorum değil mi? Peki hocam kaptan giden bir şey var mı? Evet. Kaptan taşan sıvı var. O zaman hocam giden yerine de ben ne yazacağım? G taşan yazacağım. Peki devam ediyorum. G cisim eksi T yerine ben bir önceki durumda ne yazdım şurada? FK yazdım. Yine ip olduğu için ne dedik? Bakın FK dedim. Eksi taşan sıvı için ne diyeceğim? Bakın bir daha başa geliyorum. Zekice yazdığım noktaya lütfen dikkat edin. Ben ne dedim burada? Dedim ki tüm cisimler arkadaşlar kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini ne yapar? Değiştirir dedim. O zaman iple bağlı olduğu durumda taşan sıvının arkadaşlar ağırlığına ben yine FK diyebilir miyim? O zaman FK eksi FK'dan ağırlaşmayı ne bulduk biz? 0. O zaman bu durumda da ne diyeceğim ben arkadaşlar? Ağırlaşma olmaz diyeceğim. Değil mi? O zaman ne dedik biz? İpe bağlıysa gelen için G cisim eksi T yazıyorum. Taşan sıvı varsa G taşan yazıyorum. Sıvı taşmıyorsa 0 yazıyorum. Oradan yorumlarımı yapabilirim dedim. Peki gelelim şimdi bakın zekice dediğim bir soru. Evet, çok güzel bir soru. Hadi bakalım bunu inceleyelim. Şimdi öncelikle soruda neler verilmiş bir bunları bir okuyalım. Önce bir anlatalım. Soru kökü şu. Kapta kütle artışı olur mu? Bazen kapta ağırlaşma olur mu der. Bazen kaptaki kütle artışını sorar arkadaşlar. Yani kütle dediğinde çekim ivmesini almayacağız. Ona göre çözeceğim. Bakın cismin hacmi 100 santimetre küp. Cismin öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp. Bakın şekildeki kap bu sefer taşma seviyesine kadar dolu değil.
80 santimetre küp çizgisine kadar dolu. Sıvının öz kütlesi 4 ve taşma seviyesi de 100 santimetre küpte. Peki acaba kapta kütle artışı olur mu olmaz mı? Bunu bir inceleyelim. Bir kere cismi attığımızda cismin öz kütlesi 4, sıvının öz kütlesi de 4. Hocam bu cisim kesinlikle ve kesinlikle yüzer hocam. Pardon, özür, askıda kalır. Ne yüzeri? Askıda kalır. O zaman kapta oluşan ağırlaşmayı şöyle bulalım. Kaba hocam gelen eksi ne diyorum? Giden diyorum. Peki gelen ne? Bu sefer ip yok. O zaman gelen G cisim. Hocam giden bir şey var mı? Taşırma kabı olduğu için belki giden bir şey olacak. Peki gideni nasıl bulacağız? Hocam şuraya sıvı taştıysa bu kaba taşan sıvı diyeceğim. Peki cismin hacmi 100 ise o zaman bu cisim de askıda kaldıysa 100 santimetre küplük bir sıvının yerini değiştirecek değil mi? Bakın 80'den 20'ye 100'e, o zaman şöyle diyorum. 80'den 100'e 20 santimetre küp sıvı ne yapar arkadaşlar? Yükselir dedim. Hacim olarak burada yükselir. Ama buraya kadar yükseldikten sonra sıvı buradan ne yapacaktır? Taşacak. Peki hocam cismin hacmi 100'dü. O zaman 20 santimetre küp yükseltti. O zaman buraya sıvı taştı, değil mi? Bir taşan sıvımız var. Ve buradaki taşan sıvının hacmini sorarsa bize 80 santimetre küptür deriz. O zaman hocam taşan sıvımız var. Peki kapta kütle artışı olur mu? Olmaz mı? Bunları nasıl bulacağım? Ben buraya G cisim G taşan yazdım ama kütle olarak yazacağım. Şimdi arkadaşlar G cisim dediğim şeyi bir bulayım bakalım kütlesinden. Kütle dediğimiz şey hacim çarpı öz kütle değil mi? O zaman cismin kütlesi için V cisim çarpı D cisim diyeceğim. Peki cismin hacmi 100. Evet. Cismin öz kütlesi 4. O zaman cismin arkadaşlar kütlesini 400 bulduk. Peki taşan sıvının ağırlığı veya taşan sıvının kütlesi yine biz M eşittir V çarpı D'den gideceğiz. Bu sefer taşan sıvının kütlesini taşan sıvının hacmi çarpı taşan sıvının öz kütlesinden bulacağız. Peki ne kadar sıvı taştı hacim olarak? 80. Hocam çarpı sıvının öz kütlesi 4. O zaman ne oldu? 320 gram sıvı taştı diyelim. O zaman gelen ne oldu arkadaşlar kütle olarak? Artık şuna ben kütle artışı diyeyim, MA diyeyim. Gelen 400.
Giden ne arkadaşlar? Taşan sıvı 320. O zaman ne çıktı sonuç? 80 değil mi? Ben şöyle diyebilir miyim? Kapta 80 gramlık kütle artışı olur. Yani ezbere giden arkadaşlar için hocam cisim askıda kaldı, o yüzden ağırlaşma olmaz diyorlarsa kap taşma seviyesine kadar dolu olmadığından dolayı arkadaşlar, daha doğrusu önce yükseltti sonra taşırdığı için yine ağırlığından daha az sıvı taşmış oldu. Yani kapta kütle artışı olur diyoruz. Evet, bugünkü anlatacağım arkadaşlar bu kadar. Kapta oluşan ağırlaşmalar dedik. Sizden ricam şu, bakın şuna dikkat edin. Tüm cisimler kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. Bu çok önemli. Ve yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirirken dibe batan cisimler ağırlığından daha az sıvının yerini değiştirir diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.